Arkadaşlar yalnız S.A. Evet arkadaşlar, şimdi PUBG Mobile oynuyoruz. Herkes tek Livik açtım. Bu benim kanalımın ilk videosu, İnşallah beğenirsiniz. Bu kanalda neler olacak ondan bir bahsedeyim. Savaş oyunları, güzel keyifli oyunlar olacak ve yayınlarımız da bakacağım. Yayınlar olursa olacak. Takipte kalabilirsiniz. Hadi o zaman PUBG Mobile maceramıza başlayalım. Şimdi gidelim. İlk önceliğimiz bir tane silah bulmak olsun arkadaşlar. Çünkü adamlar, oy, resmen bala kondum ya. Neden arkadaşlar, devam edeyim cümleme. Çünkü adamlar ya sizden önce ya da sizden sonra her türlü sizden iyi silahı bulabilir. Onun için dikkatli olmak amacıyla sizin daha iyi silah bulmanız lazım ve önce silah bulmanız lazım. Bu bir yani PUBG Mobile'ın şeyidir, yani kuralıdır bana göre. <clears throat> Şöyle evlere gidelim. Ben küçük küçük yerlere atlamayı severim genelde. Neden? Çünkü şöyle kalabalık yerlere atladığınızda her zaman bir çatışma içerisinde ve bir arada kalma durumu olur. Bunun yaşanmaması için ilk önce küçük yerlere atlayıp sonradan yavaş yavaş büyük yerlere atlamayı tercih ederim ben. Siz de öyle yapabilirsiniz. Devam edelim. Evet, Uzi var. Uzi'yi almayacağım. Uzi güzel silah normalde. Çok hızlı tarıyor. Ama almayacağım. <clears throat> Şöyle gideyim. Onun nişangahı yok. Ona bir nişangah 4x falan lazım bizimkine. Evet. Güzel bir silah daha buldum. Güzel. Şu anda airdrop geçiyor mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Muhtemelen bana öyle geliyor. Evet. Şimdi alanın dışında, sınırındayız. Onun için biraz girmek amacıyla. Alana girmezsek arkadaşlar bildiğiniz gibi gazdan ölüyoruz. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Buraya da bayağı kişi atlıyor. Onun için buraya çok atlamadım. Dediğim gibi kalabalık yerlere atlamak bana göre çok mantıksız geliyor. Onun için yani ben bu eğlence kanalında sizlere bir şey katmak ve eğlenceli içerikler sunmak istiyorum. Kanalıma abone olabilir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilir ve videolarıma like atabilirsiniz arkadaşlar.
Bir dakika. Ses açayım. Hı. Biraz sesi verdim. <clears throat> Burada DP var. Almayacağım. Çok fazla ortalarda gözükmemem lazım normalde ama ben gözüküyorum. Çünkü Kar 98 mi? Hocam M24'üm var, kusura bakma. Evet. Güzel gidiyoruz. AK var. AKM. Kalashnikov. Burada bir M400'ümüz daha var da. Şu an ikili şeyimiz hazır. Çok iyi şu anda eşyalarımız. Ama şu an benim tek yaşamak istemediğim sıkıntı adamlar çıkarsa ne olacak, neye bitecek sorunu. Burada 556 cartcurt var. Adam göremeyeceğim ben muhtemelen şu anda. Çık. Drop attım mı? Attı. Şu yakın 150 yönü. İyi, güzel, hoş. Hadi bakalım. Aha 4x. Aha 4x. Buldum, kaçırmam. Şöyle yapalım. Hı. Neden peki şeyi şarjörü attım? Zaten bir tane şarjörümüz var. Keskin nişancıyı da atacak değiliz ya. Şimdi ben şu airdrop'a gideyim arkadaşlar. Airdrop'a giderken tabii nereye düştüğünü, nereden geçeceğinizi çok bilmek lazım. Mesela ben burada daha fazla hızlansam iyi olur. Çünkü burası adam kaynayan bir yer. Ve Minstein'e geldi. Ve burası bombardıman altında. Hemen kaçmam lazım. Kafamıza bomba düşse ben size bir içerik sunamam. Çünkü direkt ölürüm. İlk 20'de. Ve siz de böyle bir video beğenmezsiniz haliyle. Yani kim beğenir ki? Yani ben olsam ben beğenmem. Siz olsanız siz de beğenmezsiniz bence. Bu benim görüşüm, benim fikrim. Şu an göremiyor olabilirim adamları. Çünkü biraz erken vakitte çekiyorum. Onun için ekrana güneşin yansıması yapıyor. Onun için göremiyorum. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Bundan da emin olabilirsiniz. Go go go. <clears throat> Şimdi şu anda Misteğine gidemem. Orası çok kalabalık ve çalışma olan bir yer. Alan daraldı. Oraya daraldı. Ya burada duracağım, ya buralara gideceğim, ya da başka bir seçeneğim kalmadı zaten. Ne yapsam, ne yapsam. Şu an ses kasmak bir de seçeneğim. Sesi biraz daha vereyim. Evet, sesi biraz daha verdim şeye.
İşim şu anda ses kasmak olacak. Çünkü ne kadar ses o kadar iyidir. Ufacık bir ses bile sizin ölmenize veyahut da kazanmanıza sebebiyet verebilir. Onun için biraz pusarak oynayacağım. Birinci olayım ki sizlere güzel bir video çıkartabileyim diye. Yani inşallah yapacağız bir şeyler. <clears throat> Şimdi yukarıda bir adamın olduğunu varsayarsak o daha karlı olacak. Neden? Çünkü ben aşağıdayım. O daha yukarıda. Beni daha kolay görecek. Onun için ben burada pusacağım ve o adamın gelmesini, sesini çıkartmasını bekleyeceğim. Ve şu pompalıyla öldürenlere sinir oluyorum. Şu yeni gelen pompalı var ya. Onunla öldürenlere sinir oluyorum. Abi tamam da taramalı varken niye pompalı alasın, bu bir. İkincisi hile gibisin, bu iki. İnsanlar sana sövdürmekten başka bir işe yaptığın yok yani. Onun için dibime atsa alırım var ya. Dur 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 dur. Şuradan bakayım da buradan da gözüküyor. Heh, gözüküyor, tamam. Attım mı? Attım mı? Attı vallahi attı. Şimdi o yön nereye bakıyor? O yönde mi senin tarafına gidiyor? Onun için ben hiç riskime girmeyeceğim. Orada bir adam mı gördüm? Yok, ağaçmış o. Şimdi bakıyorum. Orada bir arabamız var. İstesek bir yerlere gidebiliriz ama ben işimi riske atmayacağım. Dediğim gibi PUBG Mobile böyle bir oyun. Yani pes etmemek gerekiyor. Önceden ben çok atak oynardım. Neden? Çünkü çok defans oynayınca onlar atak yaptığı için şey oluyordu. Şu anda ses var ama şey oluyordu dediğim gibi. Onlar atak yapınca ben ölüyordum. Bundan sonra onlar atak yaparsa siz de atak yapın arkadaşlar. Mesela size bir PUBG Mobile ile ilgili bir tüyo vereyim mi? N W tamam. Şu taraflarda. Adam mesela 10 metre falan aranızda bir kayanın arkasında. Siz de ağacın arkasındasınız. Adam çıkmıyor. Giderken scope'u açmayın, bu bir. İkincisi önceden tarayın, bu iki. Ondan sonra o zaten otomatik olarak ölür. Zaten çıkacağı için. Onun için bu taktiği yapmanız bence bana göre daha güzel. Ben kullanmıyorum bu taktiği. Ama siz kullanırsanız karlı olabileceğini düşünüyorum derken Misteğine daraldı alan. Ben biraz sonlara doğru gideceğim. Hatta sonlara değil, herkes gitsin. Ben ondan sonra gideceğim. Çünkü ufak da olsa alanın içindeyim. Bu da bir mantık düşüncesidir. Düşüncesidir. Düşünce yani. Yani bu benim düşüncem. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Şöyle bir bakayım. Güzel, adam yok. Adam yok. Şu an alanın gelmesini bekliyorum. Ama şu anda da abo. Şimdi arkadaşlar aksiyon zamanı. Biraz aksiyon yaşatalım size. Biraz aha. Babacım seni gördüm. Oy, yemedim mi? Oy, onu yedin. Onu yedim moruk. Bak bana numara yapma. Çık hadi. Çık da alayım aklını. Çık alayım façanı. Çık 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 çık. Bak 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 bak. Kayanın arkasına geçmeler. Ben kendimi göstermeyeceğim çok fazla. Ay. Dur bir dakika hocam. Arkamı bir kontrol ke. Hadi. Bay bay. Bay bay canım. Ve adam da proymuş <laughs> arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Adamın ismi zaten pro olduğunu bir yerden yansıtıyor yani. <clears throat> Bunu şöyle de yapabilirsiniz. <clears throat> Ve arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yazarsanız çok sevinirim. Ve size hassasiyet ayarlarımı, normal ayarlarımı gösterebilirim. Bu arada ben emülatörden oynuyorum. Telefon sanıyorsanız değil. Onun için öyle. Şu an herkes Mistain'e gitti ve ben de yavaştan Mistain'e baka baka gizlice gidiyorum ve arabayla gitmiyorum farkındaysanız. Neden? Çünkü araba dar alanlarda daha çok ses çıkarır arkadaşlar. Ve böyle koşarken olmaz. Bir zaman sonra şöyle hamleler yapın arkadaşlar. Ki sizi kesen sinip şaşırsın, görsün. Görünce şaşırsın pardon. Yani vurduğunda illaki vuracaktır yani. Bir dakika, sağda adam mı var? Yo. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Şöyle hamleler yapın ki snipler sizi vuramasın. Şey yapsın. Bodoslasın. Aha, adamı gördüm galiba da 6x lazım buna ya. Şuradaki eve gireyim. Buradaki ev güvenli gibi gibi. Şöyle yapayım. Hı. Gayet güzel. Şu an alanımız da iyi. Orada bir çatışma, sağlam bir çatışma dönüyor. Adam görsem direkt kafasına sıkacağım. Yapacağım hiçbir seçenek yok. İlk 4 kişideyiz. 3 kişi kaldı. İkisi takım muhtemelen bunların. Biri de şu ana binada bence. Yani bu benim Nasıl diyeyim? Adam çatıya çıkarsa. Şimdi onlar sağda kalacak. Şimdi ben burayı sislersem ne olacak? Kendimi belli edeceğim. Buradan bir adam geliyor diyecekler illaki. Onun için ben gizliden gizliye girmem lazım buraya. Gizliden gizliye. Şöyle mesela bir taşa girdim. Onlar sağ tarafta kalıyor. Ondan sonra hızlıca bakın. Hızlı bir şekilde şöyle ufak ufak manevra yaparak misteğine girme çabaları ve şöyle bir bug oluyor. Render yenilenmesi mi ne deniyor buna? Ya bu bug bazen işe yarıyor, bazen işinize yaramıyor diyeyim size. Arkamdan gelen yok değil mi? Mesela ben şu eve gireyim. Bu eve girdim. Şimdi ne yapıyorum? Camlardan çok bariz belli olabilir belki ama onlar sağ tarafta. Bundan da %100 eminim. Çünkü onlar birbirlerine sıktı ve alan daralıyor. Benim şu an arkamdan biri gelse ben öldüm şuradan. Ha, şuradan. Ay sağlam. Sağlam sıktı abi. Birileri öldü mü ölmedi mi bilmiyorum ama biri ölecek ya burada. Var ya şu evde de biri var kesin arkadaşlar. Çünkü bu taraftan sıktığına göre muhtemelen şu sarı evle şu ev çatışmaya girdi. Orada bir ev varsa ana binada da bu varsa ama ana binaya gaz geldi şimdi. Şimdi benim buraya gitmem icap ediyor. Muhtemelen bu evde de bir adam vardır belki. Çünkü şuradan sıvışıp buraya gelmiştir. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Sona bırakacağım. O biraz elime düşsün benim. Ben ona kendimi belli etmeyeceğim. Neden? Çünkü bu bir taktiksel. Onlar birbirine girsin. Ben o zaman tahta oturacağım. Şimdi şöyle bir bakayım. Şöyle bir bombe. Evet. 2. Son 2. Bu evlerin birinde arkadaşlar. %100 eminim.
Çık hadi. Bak bombayı da salladım, çık. Yani çıksan ne fayda diyeceğim de. Sağ evdeysen büyük savaşırız ama. Yani sağdaki evdeysen büyük girerim yani. Oğlum iyi de sen de sürekli karlısın birader. Neden hep böyle iyi oynayanlar karsız da şey oynayanlar karlı oluyor? Bot olanlar. 1 2 3 deyince Allah Allah diye gireceğim. 1 2 3 hadi bay bay. Hocam bir dur ya. Bir dur ya. Ha. Muhtemelen beni bekliyor şu an. Ve arkamdan zıplayıp gelse şu an içimden geçer. Diyeyim size. Allah Allah deyip dalayım mı ya? Gel abi. Abi şu an çok taktiksel yaklaşmam lazım. Önce. Abi ya. Abi ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Keşke ikinci değil de birinci olsaydım da size güzel bir oyun yaşatsaydım. Olmadı. Elimden gelen bu kadar. Adam birinci oldu. Helal olsun. Tebrik ederim ona da. Onu da. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. YouTube kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Sizlerle başka oyunlar da çekeceğim. Keyifli oyunlar. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bam bam bay bay.